Değerli sektör mensupları, sevgili nihai tüketiciler, Perde Satıcıları Haber Portalı ailesi olarak bugün Egemen Taştekin'in yanında yerimizi aldık. Evet, ne demiştik daha önceki röportajlarımızda? Tarihler on altı Temmuz iki bin yirmi ikiyi gösterirken Egemen Taştekin yine cesaretini topladı ve küçük genç yaşına rağmen ikinci mağazasını açtı. Bu açılışta yine Egemen Taştekin'i yalnız bırakmayan dostları var. Onlardan bir tanesi Winners Perde Sistemlerinin sahiplerinden, ortaklarından Sayın Eyüp Işık. Doğru mudur efendim?
Evet, doğrudur.
Hoş geldiniz o zaman.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sizi tanımak istiyoruz.
Eyüp Işık, e, Winners Perde Sistemleri olarak bize store, zebra, motorlu sistem imalatı yapıyoruz Ankara'da. Ee, Egemen kardeşim arkadaşımız zaten. Babası Zihni abiyi de tanıyoruz. İyi arkadaşlarımız, dostlarımız, iyi esnaflar. Biz de birlikte çalışıyoruz. Bugün de açılışları var. Onlara bir hayırlı olsun temennisi için geldik. Bu şekilde.
Genç, dinamik, cesaretli, donanımlı, e ne de olsa babasının oğlu.
Aynen. Aynen.
Anadolu'da bir ta- tabir vardır, armut dibine düşer diye.
Aynen, aynen.
Siz neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Valla Egemen'de ben de bir on yıl öncesini görüyorum. Biz de öyle çok genç yaşta başladık. Allah lütfetti, nasip etti.
Kendinizi görüyorsunuz Egemen.
Aynen. Ee, o yüzden ikinci mağazası da iyi oldu onun adına. Ee, zaten babasının da bir mağazası daha var. Zaten sektörü de biliyorlar, işi de biliyorlar. Ee, biz de zaten daha önceden de çalışıyorduk. Herhangi bir sıkıntımız, sorunumuz da yok. Değerli bir kardeşimiz. İşini seviyor, işini biliyor. Ee, zamana ayak uyduruyor. O yüzden Rabbim inşallah onu da işini rast getirir diyelim.
Amin diyelim. Eyüp Bey, nihai tüketicilere tasarımları nasıl buldunuz, kumaşları nasıl buldunuz diye soruyoruz.
Evet.
Perdeleri nasıl buluyorsunuz diye soruyoruz. O zaman size de şu soruyu soralım. Bir perde sistemcisi, toptancısı olarak. E, biliyorsunuz sektörü yarıladık, ortasındayız.
Aynen.
Durumlar nasıl efendim, nasıl gidiyor işler güçler?
Yani e, piyasalar sıkıntılı işin açığı. Ama e, işini iyi yapıyorsan Allah işini rast getiriyor. Bu bir gerçek yani. Hiç iş yok diyemeyiz. Allah'a hamdolsun. İşlerimiz bizim adımıza iyi. Çalıştığımız firmalar da e, genelde sektörün önde gelenlerinden. Ondan dolayı bizim adımıza işin açığı bir sıkıntı yok.
Hani biz memnunuz, Allah'a şükürler olsun.
Efendim her zaman öyle.
Şimdi memnun değiliz desek yalan söylemiş oluruz. Ama bu da tamamen kaliteyle alakalı. Biz kendi özelimizde mesela bir iki tık fiyatımız yüksektir ama niye? En iyi ürünleri alıyoruz. Biraz pahalı alıyoruz. İyi mal ister istemez pahalıdır. E, pahalı alınca biraz pahalı satıyoruz ama müşterimiz sattığında nihai tüketici, tüketici dediğiniz kesim de mutlu olduğu için işimizin devamı geliyor.
Bu da sizi ayrıcalıklı kılıyor.
Tabii e, şimdi Allah'a hamdolsun dediğim gibi e, iş sıkıntımız yok. Hiç boş kalmıyoruz yani. E, bir sürü kartele yaptırdık.
Maşallah.
İnanın daha dağıtmadığımız otuz kırk tane kartelemiz var yani, düşünün.
Maşallah.
Geliyor müşteri, bu sefer iş var diye ona, ona da ver, ona da ver, ona da ver. Bu sefer sezonda iş patlıyor. Bu sefer sözler yerine gelmiyor.
İş yetiştiremiyorsunuz.
İş yetiştiremedikten sonra bu sefer işi yetiştirme adına elemanlaşıyorsun, kadroyu çoğaltıyorsun. O alıştım, ettim diyene kadar kalite düşüyor. Belli bir seviyede stabil, kaliteyi düşürmeden gidersek Allah'ın izniyle böyle bir problem yok.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, efendim tabii e, Sayın Eyüp Işık'ın düşüncelerine biz de katılıyoruz. Perakende de böyledir değil mi? Sizi özel kılan da perakende de tezgahtarlığınızdır. Kalite zaten belli. Sektörümüz kaliteden yana. Eyüp Bey de dile getirdi.
Evet.
Ee, Egemen Taştekin'in başarısını ben birebir ilişkilere ve tezgahtarlığına borçlu olduğunu düşünüyorum.
Ve e, güncel takibini iyi yaptığı için.
Evet.
Yani bir perdeyi koyup onu böyle yıllarca satmak değil de ne gelişti hemen ona da gireyim, ona da gireyim.
Yenilikten yana oldu.
Yenilikçi olduğu için de kardeşim başarılı Allah'ın izniyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Evet, sizler de efendim yenilikçi firmalara girin, yenilikçi firmalardan alışverişler yapın ve eğer Ankara'da bizzat Keçiören'deyseniz tercihiniz Egemen Taştekin'den yana olsun.